Merhaba sevgili hanımlar, Elif'in İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yazmalarınızda kullanabileceğiniz bir ebatta güzel bir dağ modelini paylaşmak istedim. Hemen modelin yapımına geçiyorum arkadaşlar. Dağ yapımının en alt sayısı 5 zürafa ile ben başlayacağım. Siz isterseniz sayıyı 6, isterseniz 7 de yapabilirsiniz. Arasına yapacağınız modele göre bunu belirleyebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle zürafalarımı yapıyorum. Ben 5 zürafa arasına alt kısmını 5 zürafa olarak başlayacağım. Şöyle uzun yaptığıma bakmayın, birkaç kısmını boş bırakacağım için yaptım. Evet, 3, 4 ve sonuncuyu da yapayım. Şöyle 5 tane zürafa üzerine 5.'yi hemen batarak modelimi kurmaya başlıyorum arkadaşlar. Bu şekilde geriye döndüm. Döndüğüm <clears throat> zürafa içerisine bir pırpır yapıyorum. Şöyle çok büyük olmasın. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi sayımı arttırma yapmadığım için azaltıyorum. Ve 4 zürafam kaldı. Şimdi tekrardan başa dönüyorum. Bu şekilde yine pırpırın ebatında bir pırpır yaparak yoluma devam ediyorum. Şöyle ipimi çıkarayım oradan. Ayarlamalarınızı bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi yine eksiltiyoruz. Ve sayımız bir kalıncaya dek bu işlemi devam ettiriyoruz. Yandaki pırpırlarınızın ebatlarına dikkat edin. Biri büyük biri küçük olmasın. Şöyle. Mutlaka ayarlamalarınızı yaptıktan sonra düğümünüzü sabitleyin. Bu şekilde.
Tepe yapımını gerçekleştiriyorum. Zaten minik bir video olacağı için her aşamasında sizlere göstermek istiyorum. Yani ileri sarmadan, arka planda yapmadan her aşamasını burada göstermek istiyorum. Evet sevgili hanımlar, şu şekilde tekrar son zürafa içerisine geri dönüyorum. Geri döndükten sonra pırpır yapıyoruz. Evet. Son, şunu şöyle düzelteyim. Son pırpırımı da yaptım. Bu kısmı bu şekilde tamamlıyoruz. Dilerseniz bu şekilde kullanabilirsiniz. Bakın. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Ama ben aynısından istiyorum buraya da. Şimdi hemen yansıması gibi şuraya tamamladıktan sonra tepeye bir adet daha pırpır yapıyorum. Yine aynı ebatta olmasına dikkat ediyorum. Evet. Şimdi şu gördüğünüz gözlemelere batarak aşağı ineceğiz. Fakat şöyle arada kalan ipi pırpırımı ebatında bırakacağım ki burada da bir pırpır yapılmış gibi dursun. Hemen şuraya iniyorum. Evet. Zaten orada kaç pırpır varsa burada da aynı sayıya ulaşacaktır arkadaşlar. Bakın 4, burada da 4 pırpır oluyor. Bu şekilde tamamladım. Hemen şöyle dilerseniz bu dibine batarak, dilerseniz şuradan hemen tekrar modelin yapımına geçebiliyorsunuz. Yani ara modelinizi yapmak için zemini hazırlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu şekilde minik bir tepe yapımını göstermeye çalıştım. Umarım sizler de beğenerek denersiniz. Kolay gelsin herkese.